Selamlar, Fenerbahçe haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz Manchester United'ın futbolcusu olan Brezilyalı yıldız Fred artık an itibariyle Fenerbahçe ile anlaştı diyebiliriz arkadaşlar. Ee, Fenerbahçe on artı beş milyon euro civarında, on beş milyon toplamda, e, on beş milyon euro ile bu işi bitirecek. Fenerbahçe'nin teklifi gayet Manchester United için e, güzel bir teklif oldu. Çünkü Manchester United Galatasaray'a yaklaşık on beş veya yirmi milyon civarı bir e, piyasa değeri sunmuştu. Galatasaray bu meblağı karşılamayacağını ve Fred transferinden vazgeçeceğini duyurmuştu kamuoyuna. Ancak e, şu anlık için Fenerbahçe'nin e, işleri yolunda yürüttüğünü söyleyebiliriz. E, an itibariyle zaten Fenerbahçe şu an Fred ile anlaştı. Prensipte herhangi bir sıkıntı yok oyuncu tarafında. Sadece Manchester United'da birkaç pazarlık sürüyordu. Onlar da son pürüzlerle giderildi. E, menajeri dün İstanbul'daydı. Kendisi de en geç ya bu akşam ya da yarın olmak üzere e, İstanbul'a gelecektir arkadaşlar. Fenerbahçe tarafında herhangi bir sıkıntı yok. Oyuncuyla da anlaşıldı. Menajer de tamam. Manchester United da kabullenmiş durumda artık bu saatten sonra. E, artık Fred Fenerbahçe'nin oyuncusu diyebiliriz. E, hayırlı olsun. E, on beş milyon euroya bu iş bitirildi. E, yaklaşık kırk sekiz saat, önümüzdeki kırk sekiz saat içinde Fred'in İstanbul'da olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gayet e, başarılı bir orta saha. Şu an otuz yaşında olmasına rağmen e, gerçekten de hiç belli etmeyen bir futbolcu. Hani zaten fiziken baktığınızda yirmi beş ila e, yirmi sekiz arasında bir yaşı gösteriyor arkadaşlar. Ama otuz yaşında, bunun da altını çiziyoruz. Gerçekten e, Fenerbahçe'de çok iş yapar. Ki Galatasaray'da Torreira'nın yanında düşünülüyordu. Ancak e, Galatasaray şu an rotasını Paredes'e çevirdi. E, Fred Fenerbahçe'de başarılı olur mu? Siz de yorumlarınızda e, görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. E, Fenerbahçe haberlerinden devam edeceğiz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.